Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sizlere yeni sponsorumuz olan D M R Game'i tanıtmak istiyorum. Şöyle hemen sitesine bir giriş yapalım. Daha öncesinde ben yapmıştım. Şu an oturum açık mı burada? Açık, aynen. Şurayı bir kapatalım. Öncelikle biz Rise Online oynadığımız için hemen Rise Online'a girelim. Şuradan arama bölümünden girebilirsiniz. Burada Rise Online item pazarı, karakter pazarı var. Ve Gold Bar'a girelim. Ben uzun zamandır zaten Gold Bar fiyatına bakmıyordum. Alışları üç yüz seksen beş lira, e, satışları da dört yüz otuz lira. Bence gayet güzel. Bu arada hızlı ve güvenilir bir şekilde siz de Gold Bar alışverişinizi yapabilirsiniz. Buradan item pazarına bakacak olursak da şöyle hemen bir e, yapalım, ilan ver diyelim bir. Burada yaklaşık kaçtı? E, yüzde üç diye hatırlıyorum. Şöyle şuraya bir yüz yazalım. Pardon, yazamadım. Şöyle. Aynen. doksan yedi lira falan şey yapıyor. Yani yüzde üçlük bir kısmı kesiyor. Ara makası da iyi yani. Nereden baksanız hiç para kesmiyor diyebilirim item satışlarınızda falan. Ben yine referans linkimi açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan kayıt olursanız sevinirim. Hem bana destek sağlamış olursunuz hem de D M R Game'i denemiş olursunuz. Çekilişlerimiz de yine D M R Game üzerinden olacak, devam edecek. Bunu da bildirmek isterim. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Çarımızı X'ten çıkardık. Şu an saatimiz onu yirmi geçiyor. Arkadaşlar yaklaşık saat on gibi tohum attırmış. Üzerimizde on bir M paramız var. Zaten kamp beşte bırakmıştık. X P'miz de yüzde doksan beş olmuş. Bugün seksen oluruz büyük bir ihtimalle. Görevlerimiz var, onları veririz. Gerçi seksen görevi açılacak ya. Daha görevimiz bitmişti aynen. Şimdi Death Valley'e geçelim. Ee, bir slot bakalım kendimize X kasabileceğimiz. X P'mize başlamadan önce böyle Ramazan boss'undan biliyorsunuz e, Unitel Regalia diye bir şey atıyor. Bu da böyle kanat değil de ya üzerinize giyiliyor. Hemen bunu buradan şöyle kırdıralım. Bu arada şeyden kırdırıyor. Kutu kırdırdığımız yerden kırdırılıyor. Şöyle bir basalım. Umarım en yükseği gelir. Şöyle Regalia of Peace geldi. Bu kaç veriyormuş? Hemen bir bakalım. H P bonus yüz, e, max weight bonus yüz elli, atak bonus yüzde iki, defans bonus yüzde yirmi. Şöyle buradan nereye geldi? Buraya geldi. Aynen. Kıyafet kısmında, kostüm kısmında görülüyor. Bu orta seviyesiymiş bu arada. Buradan kırdırabilirsiniz eğer size de düşerse. Bunu da bir bilgi notu olarak geçeyim. Brutor slotuna geldik yine. Şu an saatimiz on bir buçuk. Yaklaşık bir on dakika oldu biz geleli. Şu an ikinci buff'ımızdayız. X P'miz de doksan altı. Bugün burada level alacağız yani. Umarım P K falan dönmez de seksen level oluruz. seksen level olduğunda zaten e, direkt kayıt açacağım. Üzerimi sıfırladım yine. Bakalım hani kaç saat dururuz bilemiyorum. Ona göre paramızı da hesaplarız kaç coins geliyor falan diye. Şimdilik buradayız. Yaklaşık kırk beş dakika içerisinde seksen level olduk. Hemen H P'ye verelim. Tamamdır. Şuradan da E, toplu heli açacağım bu arada. Gerçi e, Master yirmiyi açtığımda toplu el falan hiçbir olmayacak ama bir şekilde yapacağız onu. Sonunda seksen level olduk. Hayırlı olsun. Üzerimize de şu ana kadar iki M paramız birikti. Gerçekten slot çok seri. Biz birazcık daha buralardayız. Hani sürekli de aynı slotta göstermek istemiyorum ama hani şu an level kastığımız için mecburiyetten en iyi slotlarda durmaya çalışıyoruz. Saatimiz dört buçuk oldu. Grup zindanımıza girmemiştik. Bir buna girelim dedik. Şöyle bir keselim bakalım. Belki de item alırız. Şöyle hadi bakalım. Allah'ım ya. Ya niye bana böyle sürekli şeyler atıyorsun ya? Güzel bir şey at artık. Kafayı yiyeceğim. Vallahi atma böyle şeyler. İstemiyorum. Düzgün bir şey at artık ya. Bu arada X P'miz de yüzde yedi oldu. Şimdi solo zindanlarıma gireceğim. Darkness Cavern'e de girdik. Şöyle hadi bakalım. Bu da boş maalesef ki. Bu arada yüzde bir falan geldi e, Darkness Cavern'den de yaklaşık o civarda geldi. Tohumumuzu atalım. E, iki tane solo zindanımız kaldı. Onlara da girelim. İlk solo zindanımızdayız. E, solo zindanlardan çok fazla X P gelmiyor açıkçası. Şöyle bunu bir keselim bakalım. Pot aldık. Hemen ikincisine de girelim. Yani solo zindanlardan hani Darkness kadar maalesef X P gelmiyor. İkinci solo zindanımızdayız. Hadi bak millet aşağıda ne güzel itemler alıyor. Bize de at bir şey. Yok, olmuyor. <laughs> Bir şey diyemiyorum artık. Neyse, sinirlenmeyeceğim. Bursar'da biraz daha kastıktan sonra şimdi saatimiz biliyorsunuz yedi oldu. Görüyorsunuz daha doğrusu. Ee, artık Bowl'a P K'ya biraz yöneleceğiz. Daha sonrasında da akşam yine gece Rob'umuza bırakırız çarımızı. Şu an yüzde on oldu X P'miz. Birazcık e, sıkıldık, hani dedik Bowl'a çıkalım, monlara yönelelim, bosslara yönelelim diye. Evet, Master yirmi skill'imi de açıyorum. Şöyle yirmi tane skill book, bir de kırk M para istiyor. Şimdi hemen bunu açacağım. Monolara falan da oynuyorum. O yüzden yirmi skill'ini açmam gerek artık yani. Aa, şeye vermedik. Şimdi skill sıfırlamam do- lazım, doğru. Şöyle hemen Master'a yirmi verelim. Bu arada Master yirmideki skill yüzde dört yüz falan vuruyor. Onu da damage'lerine daha sonrasında bakarız, bir analiz ederiz. Bowul monusuna falan oynuyorum işte. O yüzden açmak istedim. Saatimiz on iki oldu. Artık biraz yorulduk. Dedik çarımızı artık rova bırakalım. Tundur'dan sonra, yani e, ortada çıkan saat on birden sonra çıkan boss'tan sonra slota geldik. Boş bir, bir slot bulduk Allah'tan. Genelde bulamıyorduk Rock'ta. Şu an beşinci kamptayız. Yani herhangi bir item falan düşmeyecek. Geç saatte bıraktığımız için maalesef genelde kadar beş boş oluyor. Şu an yüz dokuz K X geliyor. Yani güzel. Zaten seksen level olduk. X'imiz şu an yüzde on bir. Yarına kadar yüzde sekiz veya dokuz civarı kasar diye düşünüyorum.
Ee, bakalım şimdi çarımızı burada bırakalım. Sabah tekrardan görüşelim. Evet, sabah kalktık. Şöyle üzerimizde on bir M paramız var. X P'miz de yüzde yirmi olmuş. Ee, en son on birdi. yüzde dokuzluk bir X P gelmiş. Gayet güzel. Daha seksen level görevlerimizi yapmadık. Onları da yaparsak kısa zamanda seksen bir oluruz diye düşünüyorum. Eğer bu hızla ilerlersek. Şimdi Death Valley'e geçelim. Ee, yine Brutal'a geçeceğiz büyük bir ihtimalle. Bu arada çok zor oluyor gerçekten. Gece saat dört civarında falan yatıyoruz. Ya daha doğrusu ben kendi açımdan söyleyeyim. Gece dörtte falan yatıyorum. Ee, saat on ikide falan kalkıyorum. Uyku düzenim bozuldu birazcık. Ee, gerçi Ramazan'dan dolayı böyle. Ramazan bittikten sonra e, daha iyi olacak diye düşünüyorum. Daha erken kalkabilirim. Şimdi birazcık zorlanıyoruz ama değiyor diyebilirim. Şimdi dediğim gibi Death Valley'e geçelim. Bir slot bakalım kendimize. Bankamızda bir tane Hatchet'ımız vardı. Bunu basmaya karar verdim. Umarım beni <laughs> yanıltmazsın. İçime böyle bir Hatchet basmak geldi. Hadi bakalım şöyle ben bir artı üçe sallayayım bunu. Daha Death Valley'e geçmedim bu arada. Şöyle. Tamam. Artı üç oldu. Hadi bakalım gelir misin artı dörde? Genelde yakıyorum ama değerli itemleri. Şöyle bir vazgeç diyelim. Tamam, bir ön izleme atalım. Umarım gelirsin. Gelir mi? Geldi. Güzel. Şöyle bir beşe deneyelim bakalım. beşe gelir misin? Bu sefer ikinci slota koydum. Sıradan gideceğim. Şöyle bastım. Hadi. Gel. Aa, vallahi geliyor. Kesin artı altıya da yanar bu, ben size diyeyim. Şöyle yine ikinci slota koydum. Gel lütfen ya. Vallahi gelirsen güzel kâr ederiz ha. Gelirsin bence. Vazgeçtim. Birinci slota koydum. Şöyle bastım. Gelir misin? Yok ya, yine yaktık. Allah Allah, olmuyor ya. Ben bir şey basamıyorum ya. Bunu da artı altıya yaktık Hatred'ı da. Bir geçseydi bakalım bakalım ne kadarmış Hatred artı altı. Geçseydi ne kadar kâra geçecekmişiz. Artı altısı da altmış M civarında. yedisi de iki yüz altmış M. Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, umarım başka bir zaman yine deneriz. Bu sefer geçer. Yine battık ya. Vallahi. Darkness Cave'ine girdim. Şu an arkadaşlar slottalarmış. Şöyle bir tane Magus Ring aldım. Bir tane Skill Book attı. Bir tane de Warrior Elite kolluk attı. Yani başka bir şey atmıyor zaten bana. Hep bu, bu tarz şeyler atıyor. Alıştım artık. Arkadaşlar slotta o yüzden doluymuş. Ben sıra bekliyorum şu an. Birinin çıkmasını bekliyorum daha doğrusu. İkinci solo zindanımızı da bitirdik. Bundan da bir tane pot aldık. X P'miz yüzde yirmi bir. Yani yüzde birlik bir şey geldi zindanlardan. Daha doğrusu grup zindanımızı yapmadım. Şöyle şunları da satalım.
Tamamdır. Ben birazcık sıramı bekleyeyim. Birazcık oyalanacağım bir şeylerle. Slota geldik. Şu an bir kişi eksiyiz. Diğer arkadaşımız da birkaç dakika sonra gelecek. Şu an tek priest'im. O yüzden hel atıyorum. Şu hel atmayı gerçekten hiç sevmiyorum ya. Yani toplu hel olmadıkça tekli el atmayı hiç sevmiyorum yani. Toplu elde sıkıntı yok da. Tekli biraz beni yoruyor açıkçası. Şu an saatimiz on ikiyi kırk beş geçiyor. Başlamış olalım. Üzerimizde de nakit B M var şu an. Bu arada slotu değiştirmişler. Daha açık bir alana yapmışlar. Daha iyi olmuş. Öncekinde biliyorsunuz çukura falan düşüyorduk. Vallahi güzel olmuş bu slot. Hem açık hem de çukur falan yok. <laughs> Şöyle bir tane varıyor. Imperial Chest aldık bile. Şöyle e, bu görevimiz bitmişti. Ben bunu vermeyi unuttum. Bu arada slota birazcık baskın oldu. O yüzden bitirdim. X P'miz yüzde yirmi birdi. yüzde elli oldu. Şöyle sadece e, seksen görevimiz var. E, bunu da sayacak zaten. Önceki bölümde söylemiştim. Hell Guardian görevimizi bitirdik. Şimdi bu seksen leveldekini sayacak Hell Guardian'ı. Grup zindanımıza girmemiştik. E, dedik grup zindanımıza girelim. Şu an X P'miz yüzde elli üç. Bunu da kesersek elli dört olur herhalde. Yok, olmadı. Neyse. elli üçte kaldık. Yaklaşık yüzde dört civarında diyebilirim. üç ve dört arasında X P geldi. Şöyle hadi bakalım, at bir şey. Hadi. Abi bu ne ya? Atma şunu artık. Gözünü seveyim ya. Şaka mısın gerçekten, ben anlamıyorum. Neyse, Hell Guardian görevimizin bitmesine bir gün kaldı. Yarın da onu veririz. seksen bir oluruz büyük bir ihtimalle o görevi verince. Saatimiz on bir oldu. Bugün doğru düzgün X kasamadık. Dedik erken gelelim. E, çarımızı rova bırakalım. Dragon King'de boş yer bulduk. E, tabii K S için bekleyenler de var. Umarım gelmezler diyorum ama büyük bir ihtimalle gelecekler. Ama bu sefer slottan çıkmayacağız. Bakalım e, nereye kadar giderse. Gerekirse e, ben atağa falan geçeceğim. Yani duruma göre ayarlayacağız. Eğer K S'ye girecek olurlarsa. Dragon King'de e, sanırım bir kere kastık. Onda da zaten K S'ye gelmişlerdi. Şöyle yüz yetmiş altı K X geliyor. X P'miz yüzde elli dört. Dediğim gibi hani e, yarın seksen görevini verdiğimde büyük bir ihtimalle seksen bir level oluruz diye düşünüyorum. Buradan da hani daha önceden kasmadık bilmiyorum. Gerçi kastık da K S'ye geldiği için tam olarak kaç geliyor X P'si sabaha kadar bilmiyorum. Artık yüzde on mu gelir, yüzde sekiz mi gelir bilemiyorum yani. Çarımız burada kasılmaya devam etsin. Bu arada çekilişlerimiz hız kesmeden devam ediyor. Bu videonun altına hashtag D M R Game yazarak çekilişlerimize katılabilirsiniz. Yine açıklama kısmına referans linkimi bırakacağım. Oradan da kayıt olursanız sevinirim. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. Toplamda beş kişiye beş yüz cash vereceğiz. Yani toplamda iki bin beş yüz cash yapıyor. Bunu da belirtmiş olalım. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Artık boss videolarına geçelim.
Şu an bakamıyorum. Kapalı, ben de yayın, sen bak.
Ha. Ha. Yayın bende de kapalı şu an.
Tamam. Bakarız, birazdan bakarız ya.
Kapatmış. Tamam.
Ne geldi? Frozen Match. Allah belanı vermesin.
Allah vallahi var ya.
Deprem etkisi yaratıyor böyle böyle var ya, acayip bir şey oluyor.
Arkadan adamlar geldi biliyor musun?
Mage'ler bir vurursa yandık.
Bir el.
Hadi bir pendat hadi.
Hadi be gel hadi.
Hadi.
Bizde değil.
Yok.
Demek ki bir şey yok dropta. Hadi bakalım.
Görelim.
Mutlu ha, bir iki demeç geç kaldı.
Valla ekstra turbo.
Ya abi rahatta kal be abi.
Bizde kaldı.
Beyler bu ne demek? A P'lerinizi bir an önce yükseltiyorsunuz demek.
Bizim, bizim, bizimkiler demek ha, geldi.
Ana partiden
Ya da Curse Belt. İkisinden birini at.
Evet, gülmeye hazır mısınız
abi? Şey tekrar atmasın.
Ben sana söyleyeyim. Ha. Harpon geliyor, Harpon.
Ben kurdum abi, rahat ol, geliyor.
Harpon, Harpon geldi mi?
Lens of Champion.
Allah belanı ver. Bir tane daha at değil mi bundan bugün?
Evet. Evet.
Oldu bu.
Mage, mageler geldi. Yeşilin oradan.
Adamlar gelemedi bile ya.
En son bugün.
Ya, yani bir anda fiyatlar tavan oldu bizim.
Ha, düşmüş. iki yüz elli dokuza düşürmüşler.
yirmi beş bin lira mı hacı?
Evet. Vixen ve Pendant'ın toplamı.
İhtimal yok mesela.
Evet.
Bizde değil.
Bizde değil.
Hadi buradan da alsınlar bir pendant da.
Atma yok ya. Onu soruyorsun herhalde de.
Ha. Onu bilmiyorum.
Bizde değil.
Bizde değil.
Bizde de değil.
Bizde de değil.
Tamam, ortam onu ya sadece şey kırılana kadar oynayın siz yan partiler.
Aa, alamıyorduk. Alıyor muyduk? Ben
Ha, şimdi girebilirsin. Gir altına.
Ben, ben almıyorduk diye biliyorum.
Tamam, bizde değil.
Drago'ya otuz bassanıza Drago'ya.
Devam abi, devam devam devam. Vur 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 vur.
Aldık Vixen. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne aldık?
Vixen.
Devam et sen. Koş sol üç koş koş sen.
Sol üçe koş.
Abi uzaktan vuruyorum ben, buff'ım yok.
Uzaktan yetmiş.
yüz lira attı.
Attı. Tamam. Bizde değil.
Bizde değil.
Bizde de değil.
Kaptan Claw.
Süper Rare Token.
Solo adam almış yine.
yetmişteyim beyler uzaktan haydi.
Süper mana gelecek
yetmiş yedik yetmiş yedik. Vurdu vurdu herkes.
Buradan item alırsak ortam ondan da item gelecek, haberiniz olsun. Bize ne aldık?
yok, ne zaman bize verdik Kutuyu.
Yok.
Overlord gördüm bu arada da kayboldu.
Duymuyor galiba bizi.
Evet duymuyor.
Çekseniz abi onu D C'den yukarıya.
Abi kesin kesin şeyi kesin. Centaur'u kesin de dönsünler.
Bizde de boş.
Devam et.
Allah'ım yarabbim ya. Ne geldi? High Stop. Helal olsun. Yanlara oynasak yemin ederim var ya daha karlıyız ha.